Sizlere Peru'nun yemek kültürünü gösterip tanıtacağım. Piura bölgesine ait ilginç bir tavuk var, işkembe tarzı bir şey. Peru'ya ait farklı farklı birçok şekil, çeşit ekmek bulunuyor. Herkese yeni bir videodan selamlar, sevgiler dostlar. Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Harika bir videoyla karşınızdayım. Bu hafta sizlere Peru'nun yemek kültürünü gösterip tanıtacağım. Amazon ormanlarından Ant dağlarına, deniz mahsullerine kadar birçok yemek kültürü çeşidi bulunuyor dostlar. Umuyorum ki harika bir video olur. Eğer bana da bu yolculukta destek olmak isterseniz beğenilerinizi, abonelerinizi, yorumlarınızı esirgemezseniz çok çok sevinirim. Bu yolculuklarda sizlerin destekleri benim için çok çok önemli. Bana çok büyük bir moral, motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Eğer hazırsanız Peru Yemek Kültürü Festivali başlasın o zaman. Giriş kısmına geldik. Tabii bu sene farklı olarak uluslararası yemek kültürüne de yer vermişler. Şuradan da göstereyim ne kadar bir alana gezeceğimiz. Bayağı da büyük. Ee, panadere diyor, yani ekmek tarzı şeyler var. Artesanal diyor, market tarzı pazar yeri var. Turizm yeri var. Çocuklar için alan var, tatlılar var, alkoller var. Bayağı bir şey var. Geçen sene de düzenlenmişti. Onun da videosunu yaptım. Fakat bu kadar büyük ve kapsamlı değildi. Küçüktü orası. Bu sene biraz daha geliştirip daha kapsamlı yapmışlar dostlar. Göreceğimiz birçok yemek kültürü var yani. Şimdi içeriye girelim. Hep birlikte keşfedelim burayı. Bu kısım tamamen el sanatları ürünlerin bulunduğu yer. Artesana diyor. Tamamı el yapımı. O Antigua var. Burayı ziyaret etmiştim. Kanalda videosu var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz dostlar. Hala burada da çantalar vesaire var. Yine el yapımı el sanatları var. Peru'ya ait eldivenler vesaire.
Meksika kültürüne ait yemekler var. Gerçi fazla bir şey yok. Taco'la burrito dedikleri bir şey var. Şöyle göstereyim size de. Hola. İspanya'ya ait yemek kültürü. Tavuk biber dedikleri patates, tavuk var, işkembe tarzı bir şey. Enteresan. Bu alanda tamamen deniz mahsullerine ayrılmış durumda. Fakat burada da domuz eti yapıyorlar. Bayağı mangalı yakmışlar yani, ilginç. Tabii bize uygun değil burası. Size gösterebileceğim bir yemek buldum. Piura bölgesine ait ilginç yemek.
Seco de chabelo, a base de plátano verde.
Pero este cerdo.
Sí, con costilla de cerdo.
Ha. Este domuz eti dostlar. Este qué po?
De Piura, plátano verde.
Plátano verde.
Sí, así es.
Ha, ha.
Frito, machacado, mezclado con carne seca en un aderezo y obtienes el seco de chabelo.
Ha, okey. Este yeşil muzdan yapılmış domuz etli bir yemek dostlar.
Culantro, cilantro,
Ha, burada da frijoles var. Yani fasulye arası.
seco de cabrito, la norteña.
Este carne.
Cabrito.
Ha, okey.
Cabrito es cordero.
Aa, İlginç. Tabii taze taze yapıp servis ediyorlar dostlar. Birçok stand var da hepsinde yemek olmadığı için size de göstermek istemiyorum dostlar. Lima'ya da ait yine yemekler var. Tabii sadece yemek ile sınırlı değil. Burada tipik danslar da düzenleniyor. Ben son gün geldiğim için belki bugün olmayabilir ama olursa yine size gösteririm. Etkinlikte dört gün sürüyor ve sanırım her yıl Ekim-Kasım ayları arasında düzenleniyor. Yani şurada müzik, danslar vesaire de yapılıyor. Burada da yemek alanları vesaire var. Sabah kahvaltısı yapmadığım için şimdi e, kahvaltılık bir şeyler arıyorum ki kahvaltı yapayım. Daha sonra öğlen yemeği vesaire yiyip size de gösteririm dostlar. Şu arkada panaderia dedikleri yani pastane tarzı bir yer var. Oraya gidip oradan kahvaltılık bir yer bakacağım. Sierra alanı dedikleri bir yere geldim. Burada Ancash diyor. At dağlarına ait yemek var. Patates, kuy dedikleri bir yemek var. Burada da domuz etli, soğan, Peru'ya ait değişik bir mısır türü var. Ondan yapmışlar. Yine tabi dediğim gibi kuy var. E, at dağlarına özel ekmek de var.
Bayağı ilginç bir şeyler var burada. Burası da Huancavelica'ya ait. Hola, buen día.
Hola, amigo.
Hola. ¿Esto qué?
Sale nuestra... Ah, esta es chicha morada, chicha moradita.
Chica, chicha morada.
Pero tenemos trucha a la parrilla, con su chuñupasi, con su papita nativa, con su choclito serrano, con su salsita criolla.
¿Esta qué? Trucha.
Y para cerrar con su cremita. Y también tenemos nuestro chancho a la pachamanca.
Yo no cerdo comida. Ok, <laughs> entiende. Un momento. Evet dostlar, bu mor mısırdan yapılan içecek. Esta probarte. Ha.
Ají.
Burada da alabalık yapıyorlar.
Tú sí, Omar, ¿ah? Por ser el primer cliente.
Trucha. Hola, buenas. Bayağı iyi. Burada da yine And Dağları'na ait tuz var. Bayağı da iyi yani, organik. Bunlardan alırım olmadı. Gracias. Apurimac bölgesine ait. Ne varmış bakalım.
Tallarines artesanales, diez cualquiera.
Ha.
Son tallarines que acá en Lima no los venden.
Organik makarnalar dostlar.
No los traemos, son netamente abanquinos. Y esta es tu este, frutillada. Frutillada.
Yani tamamı organik el yapımı makarnalar. Burada da yapıp
Tenemos tallarín de casa con estofado de gallina y pepe y tachi de moraya.
servis ediyorlar. Tavuk, patates tarzı bir şey galiba. Burada da içecekler var. Gracias. Junín bölgesine ait. Pek bir şey yok burada. Hola.
Días, bienvenidos a Huancahuasi.
Esto, ah.
Chicharroncito colorado.
Ok.
Chicharroncito, pasado de chancho.
Domuz eti. Esto es arroz.
A- arroz, sí, de cúrcuma, con cúrcuma.
Kuku. Ah, ok.
Y su papita.
Domuz eti. Ah, ok.
Y este de aquí es papa a la huancaína al batán. ¿Por qué al batán?
Ah, ok.
Es porque se prepara aquí en esta piedra.
Ah, ok. Şuradan yapılmış bir yemek dostlar, yani patates, krema, yumurta, zeytin bulunuyor. Ok, gracias.
Gracias.
Bayağı bir şey var. Ayacucho bölgesine ait kakao ve kahve bulunuyor. Şöyle göstereyim size de. Kakao ürünleri var. Tamamı organik tabi. Burada da çikolatalar vesaire var. Tamamı yüzde yüz kakaodan yapılmış organik çikolatalar dostlar. Sierra'da hemen hemen hepsi aynı yemekti. Zaten çoğu da domuz etiyle yapıldığı için orada da yiyecek bir şey bulamadım. Sadece çikolata ve kahveler hoşuma gitti. Tamamı organik olduğu için daha sonra alırım belki. Yani Peru'ya gelirseniz de mutlaka Peru özgü çikolataları denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten kakaoları harika. Çikolata yediğinizi anlıyorsunuz. Burada da yine Mangal vesaire yakmışlar. Bu alanda Amazon bölgesine ait yemekler bulunuyor. Madre de Dios diyor. Orası harika bir Amazon bölgesi. Oraya gitmek istiyorum. Şuradan bakalım. Hola, buenos días.
Tal, amigo?
Ah, castaña.
Castañas, correcto.
Ah, sí.
Ahí sale, así sale del árbol.
Muy interesante.
Duro.
Sí. Esa es comida.
¿Ah?
Comiste.
Eh, no, se tiene que pelar.
Ah, esta. Ah, ok. Ahora entiendo, ok. Evet dostlar, bu yapılmamış yani içindeki hali, bu da en son hali böyle. Kestane diye geçiyor yani. Bayağı meşhur. Burada da farklı farklı şeyler var, muzlar. Gracias. Hola, buenas.
Hola.
Burada da Pasco bölgesine ait yemek var. Este plátano.
Este es pollo ahumado con tacacho.
Pollo.
Pollo ahumado con tacacho.
Ah,
Tacacho es plátano majadito.
este plátano pero.
Frito, plátano.
Ah, ok.
Y acá es chicharrón ahumado con tacacho también.
Ah, ok. Evet dostlar, bu tavuk, kızarmış muz, soğan, bu da domuz eti.
¿De dónde eres?
Türkiye.
Turquía. A ver si nos llevas para preparar comida allá. ¿Se puede o no?
Sí, pollo, <laughs> no. Cerdo no, pero este pollo sí.
Sí puede. Ya nos avisas cuándo vamos, ¿ya?
Sí, pollo sí. Ok, gracias. <laughs> San Martin bölgesine ait yine farklı bir yemek var.
La chef, que es Paola Pelán, se caracteriza por hacer platos tipo fusión.
Spagetti. Bu da ceviche.
Nosotros estamos viniendo con una idea novedosa.
İlginç. Yine tekrardan San Martin diyor. Ha, tipik kızarmış muz.
Esto es calentado casero y esto es de la selva Suchauca.
Ha, okey. Pirinç pilavı. Şu harika oluyordu. Çok hoşuma gidiyordu. İlginç. Güzel. Gracias. Pazar yeri. Şuradan başlayalım. Ne var ne yok bakalım. Yani bayağı da organik ürünler bulunuyor dostlar. Bu sayede iyi oluyor yani böyle yerel festivallerin olması. Hoşuma giden birkaç şeyler vardı. Onları da alırım. Burada kafe var. Hola.
Hola, ¿qué tal? Tienes todos los productos de Madre de Dios, productos de castañas.
Ah.
Y también tienes toda lo que es la línea cosmética de lo, de, con productos de la selva. Esta es una crema hidratante, es una crema corporal. Tiene manteca de coco azul, tiene manteca de cacao y tiene manteca de coco.
Ah, ok. Pero para qué esta?
Para el cuerpo y para las manos.
Ah.
Hidrata y humecta.
Ok. Gracias.
Ya, de nada.
Elime sürdüğü krem bütün vücut içinmiş. Tereyağı ve e, kokonattan yani kokonattan yapılmış bir ürün diyordu. Burası da Oxfam'a ait bir ha, marmelat vesaire var.
Romero, piña.
İlginç ballar vesaire. Burada da koko var yine. Organik. Bayağı bir şey var yani, bal vesaire. Piura bölgesine ait. Şöyle yedi solese koko aldım. Şimdi sizlerle birlikte bunu da tadına bakalım. İlk defa deneyeceğim. Berbat. Yani tadı tuhaf dostlar, bana göre değil. Ama şöyle koko da var. Sanırım bu tatlı. Bunu beğendim de suyu pek tatlı değil yani dostlar. Neyse biz devam edelim en iyisi dostlar. Tandır. Yani bizde Türkiye'de tandır diyorlar. Ona benzer bir yer yapmışlar. Tamamı da Peru'da ekmek çeşidi bulunuyor. Şimdi içeri girelim. Burayı keşfedelim. Peru'ya ait farklı farklı birçok şekil çeşit ekmek bulunuyor. Tabi ikram ne diyorlar. Hayvan figürüyle yapılmış bir enteresan ekmek gerçekten. Kurabiye tarzı değişik pastane ürünleri var. Arka tarafta da yapılıyor. Bayağı iyi yani. Ben de şöyle iki tane ekmek aldım. Panaderia kısmından çıktım. Şunu da söylemeyi unuttum. O gösterdim. Hayvan figürlü ekmekler yarısı şekerli, yani tatlı ekmeklerdi. Orası da bayağı kalabalık olduğu için oradan çıktım. Henüz de kahvaltı vesaire yapmadığım için e, burada da çoğu yemeklerin yarısı domuz eti olduğu için de onu da yiyemedim. Fakat şöyle bana uygun bir şeyler buldum. Şunun ismi tavuk kroket diye geçiyor. Burada da yeşil muzdan yapılmış taco var. Lomo saltado diye geçiyor. Yani taco lomo saltado. Karne, avokado. Burada da balık, pane, bir de makarna var. Şimdi sizlerle birlikte bunları da deneyimleyelim dostlar. Bayağı acıktım yani. Saat de geç oldu. İlk başta tavuk kroketten deneyelim. Bu aldıklarımın hepsi de Amazon bölgesine ait dostlar. Şöyle göstereyim. Enteresan bir yemek. Şöyle de sosu var. Tadı şahane. İlk defa yiyorum yani dostlar.
Fakat sosu bayağı acılı. Şimdi sizlerle birlikte şundan da deneyelim. Bayağı ilginçtir o yani. Şöyle göstereyim. Tadı bayağı bayağı iyi. Beğendim. Şimdi şöyle e, kestane dedikleri balıktan yapılmış paneli makarna. Gerçi bu hemen hemen her yerde bulunuyordu. Tadı güzel ama yani o kadar wow denilecek bir şey değil. Fakat tavuk kroket de taco lomo saltı da bayağı iyiydi yani. Hem de Peru'nun tipik yemekleri dostlar. Şimdi bunları bitirip devam ederiz. Egzotik alkoller bulunuyor. Viski, cin diyor. İtalyan pisco tarzı bir şey diyor. Vodka mı artık tam bilmiyorum. Şöyle içecekler dostlar. Huánuco bölgesine ait. Şimdi bütün yemeği yedim. Tatları da hepsinin güzeldi, hoşuma gitti. Fiyatları yemeği de on beş solesle yirmi beş soles arası değişiyor. Yani büyük porsiyon almak isterseniz yirmi beş soles, orta porsiyon almak isterseniz de on beş soles. Bütün fiyatların, yani yemeklerin fiyatları hemen hemen hepsi aynı. Ayrı fiyat politikası uygulamıyorlar. O yönden de güzel. Geçen sene de fiyatlar aynıydı. Bu sene de aynı. Burada da yemek yarışı düzenliyorlar.
Ese es el momento que dice, con este chumbo voy a bajarme a mi hermana ahí para darle en la cabeza.
İlginç. Gerçekten atmosfer şahane yani dostlar. Fakat geçen seneki gibi fazla et çeşidi yemeği yok. Çoğunlukla domuz eti olduğu için hemen hemen hepsinde tadına bakmıyorum yani. Balık çeşidi, tavuk çeşitleri var yani, onların tatlarına bakmaya çalışıyorum. Yine bulursam size gösterip deneyimleriz dostlar. Şimdi şurada tatlı bölümü alanı var. Oraya gidip size orayı da göstermek istiyorum. Moquegua bölgesine ait kurabiye tarzı tatlılar var. Vay be, ilginç.
Burada da queso helado dedikleri dondurma yapıyorlar yani. Madre de Dios bölgesine ait yine tatlı var. Çikolata galiba. Bayağı da ilginç. Lima Metropolitan'a ait Picarones var. Şurada yapılıyor. Ucayali bölgesine ait, yani Amazon bölgesine ait çikolatalar var. Hepsi de organik tabi. Renkli renkli çikolatalar da var. Kafe var, kakao var. Gerçekten tatları güzel yani. Peru'nun çikolatalarını seviyorum. Şurada da farklı tatlı var. Lima'ya ait yine farklı tatlı çeşitleri var burada da. Şurada da top şeklinde var sanırım. Türkiye'de de vardı. Hepsi kızarmış pişi tarzında tatlılar. İlginç. Tabii bana hitap etmiyor dostlar. Pek sağlıklı bulmuyorum. O yüzden yemiyorum. Eğer alabilirsem queso helado dedikleri, yani peynirli dondurma diye geçiyor sanırım tam. Hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam yani. Alabilirsem onu alıp sizlere de göstermek istiyorum. Tabii bayağı sıra var yani. Şöyle görüyorsunuz. Bilmiyorum. Bakacağım, şansımı deneyeceğim. Sanırım yanlış bir şey söyledim. Queso helado dediğim ismi Muiches diye geçiyormuş. Ayacucho bölgesine ait. Böyle yapıyorlar. Ayacucho'yu ziyaret ettiğimde de denemiştim. Bayağı lezzetli yani. Tamamı organik. Fiyatı da on soles. Ha, bu, bu kafeli, bu da normal natural olan. İkisinin de fiyatı aynı. Ama dediğim gibi ya hemen hemen Queso helado'ya benzer. O dediğim dondurma da bu. Tabi oturacak masa bulamadım. Size böyle deneyeyim dedim. Soğuk bir şeyler yemek iyi geldi dostlar. Hava bayağı sıcaktı. Şimdi bunu bitirip devam ederiz. Tadı şahane. Bayağı beğendim yani.
Bayağı ilginç. Bir videonun daha sonra gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten bugün festivalde harika vakitler geçirdim. Umuyorum ki izlerken de siz de en az benim kadar keyif almışsınızdır. Tabii her ne kadar birçok yemeğin tadına bakamasak da yine sizler için damağıma uygun yemeklerin tadına bakıp deneyimledik. Fa- e, fakat geçen sene festival daha iyiydi çünkü daha çok yemeğin tadına bakmıştık. Yani o, geçen sene daha fazla et ürünleri bulunuyordu. Bu sene genellikle domuz ürünlerine ağırlık, ağırlık vermişler. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Fakat yine de gerçekten yemeklerin tadı harikaydı. Umuyorum ki videoda hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse de bana bu yolculukta destek olmak isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yazarsanız çok çok sevinirim dostlar. Sizlerin destekleri sayesinde bu videoları yapabiliyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok çok sevinirim. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.